Çiğdem Toker, T yirmi dört. Birleşik Arap Emirlikleri'ne enerji kapitülasyonu neyin diyeti? Yazının başlığında geçen kapitülasyon nedir, ne anlama gelir? Dilerseniz önce kısaca hatırlayalım. Kapitülasyon bir devletin bir anlaşmaya bağlı olarak başka devletlere tanıdığı iktisadi, hukuki, ticari ve sosyal ayrıcalıklara verilen isim. Osmanlı İmparatorluğu'ndan aşina olduğumuz İngilizlere, Almanlara, Fransızlara verilen kapitülasyon, demiryolu işletmesi mesela yüz sene önce Lozan Sözleşmesi ile sona erdirilmişti. Ama kapitülasyonlar tarihe karışmış değil. Bu kavrama itinayla kullanmaksızın bambaşka kılık ve isimler altında çağımızda da devam ediyor. Misal Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin Türkiye ile Rusya arasında imzalanan milletler arası anlaşmaya bakıldığında gerçekte Rusya'ya tanınmış bir kapitülasyon olduğunu yıllar önce Cumhuriyet'te yayımlanan bir yazımda vurgulamıştım. Kapitülasyon olgusunu tartışmalı kılan unsuru, kamu gücünü başka bir devlete imtiyaz olarak vermek oluşturuyor. Tam bu noktada kelimenin köküne gittiğimizde karşılaştığımız anlam sorunun gerçek karakterini ortaya seriyor. Baş eğmek demek. Kapitülasyon kelimesinin kökeninde Latince kaput olan, yani anlamı baş olan kelime var. Sözlüklere baktığınızda geniş anlamda kapitülasyon, baş eğmek, teslim anlaşması yapmak anlamını taşıdığını görüyorsunuz. İşte bu yazıya vesile olan da geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na uygun bulunmak üzere sunulan kanun teklifini incelediğimizde A K P iktidarının Birleşik Arap Emirlikleri'ne verdiği bir kapitülasyondan başka bir şey olmadığını görüyoruz. Enerjinin bazı alanlarında Birleşik Arap Emirlikleri'ni ayrıcalıklı kılan başka hiçbir aktöre izin vermeyen, Türkiye'ye bu alanları Birleşik Arap Emirlikleri'ne tahsis etme konusunda adeta görevli kılan çok net ve ayrıntılı maddeler kapitülasyonun yeni bir formuyla karşı karşıya olduğumuzu düşündürüyor. A K P İstanbul Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un imzasıyla Meclis Başkanlığı'na sunulan bu kanun teklifi başlığında yazan uygun bulunma ifadesinin altını çizelim. Çünkü bu teklif Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri ile geçen Temmuz ayında haberlerini hatırlarsınız, Körfez'e para aramaya gidilmiş diye imzalanan Stratejik Ortaklık Çerçeve Anlaşması ile ilgili. Hatta sadece onunla ilgili. Adı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Birleşik Arap Emirlikleri Hükümeti arasında enerji ve doğal kaynaklar alanında Stratejik Ortaklık Çerçeve Anlaşması. on yıllık yürürlükte kalacak olan anlaşmanın amacı enerji ve doğal kaynaklar alanına stratejik ortaklık kurmak ve bu alanda karşılıklı yatırımların artırılması diye yazılmış ama maddeleri tek tek okuyup ayrıntılara girdiğinizde bu amacı çok aşan bir yere vardığını görüyoruz.
Kanun teklifine eklenmiş anlaşmanın ana prensipler başlıklı üçüncü maddesinin alt altıncı maddesi başka bir maddede sayılmış olan yatırım alanlarının Birleşik Arap Emirlikleri dışındaki her ülkeye ve her aktöre kapatılıyor. Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri'nin işbirliği alanları diye tanımlanan ve Birleşik Arap Emirlikleri dışında herkese, her şirkete, her ülkeye kapatılan enerji sahaları ikinci maddede şöyle sıralanıyor. A. Yenilenebilir ve temiz enerji. iki bin beş yüz megawata kadar deniz üstü rüzgar projesi projeleri. üç bin megawata kadar optimize batarya depolamalı karasal rüzgar ve güneş enerjisi projesi projeleri. Yeşil hidrojen ve veya yeşil amonyak üretmek için beş bin megawata kadar yenilenebilir ve temiz enerji projeleri. iki bin megawata kadar pompaj depolamaları hidroelektrik santral projesi projeleri. B. Şebeke ve iletim. bin megawata kadar batarya depolama projesi projeleri. Üçüncü ülkelerden enterkonneksiyon projeleri. C. Termik santraller. İstanbul Ambarlı'da yer alacak bin iki yüz megawatt, bin sekiz yüz megawatt kombine çevrim enerji santrali de dahil olmak üzere üç bin megawata kadar kombine çevrim gaz türbini enerjisi santrali projesi projeleri. üç bin megawata kadar temiz ve yerli kömür yakıtlı enerji santral projesi projeleri. Maddenin tam hali. Yenilenebilir enerji alanındaki bu projelerle ilgili olarak Birleşik Arap Emirlikleri'ne verilecek olan ve adeta kapitülasyon gibi düzenlenmiş imtiyazlar için maddenin tam hali ise şöyle. Türk tarafı ilgili proje anlaşması kapsamında belirlenecek sınırlı bir süre için ve sadece söz konusu projenin uygulanması amacıyla projeler için gerekli sahayı, sahaları belirleyecek ve tahsis edecektir. Madde dört nokta üçün amacı doğrultusunda Türk tarafı madde iki nokta bir A, iki nokta bir B ve iki nokta bir C kapsamındaki projeler kapsamındaki projeler için uygun sahayı, sahaları iş bu anlaşmanın yürürlüğe girdiği tarihten itibaren üç ay içinde Birleşik Arap Emirlikleri tarafına bildirecek ve saha belirleme tarihinden itibaren on sekiz aylık bir süre için veya taraflarca mutabık kalınabilecek başka bir süre için Türk tarafı ve yetkili makamı Birleşik Arap Emirlikleri tarafı ve tayin edilmiş kuruluşları dışında herhangi bir yatırımcıyla söz konusu proje için belirlenen sahalar üzerinde herhangi bir projenin geliştirilmesi için doğrudan veya dolaylı olarak müzakere etmeyecek veya anlaşma yapmayacak veya söz konusu sahanın rakip bir proje için kullanılmasına izin vermeyecektir.
Finansmanı da sağlayacak. Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye'nin kendisine ihalesiz, kayıtsız şartsız tahsis edeceği bu projeler için finansmanı da sağlamayı taahhüt ediyor. Öte yandan anlaşma Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirilecek bu kanunla uygun bulununca her iki taraf komite kuracak. Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri'nin alacağı bu projeler için ruhsat, izin, ÇED konularında da ayrıca kolaylık ve destek sağlamayı da anlaşma maddesi olarak metne koydu. Bitmedi. Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri'ne imtiyaz şeklinde verilecek bu projeler için ulusal iletim sisteminde yeterli kapasiteyi tahsis etme sözü de veriyor. Yürürlüğe girebilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde uygun bulunması gereken bu kanun teklifinin görüşüleceği Asli Komisyon'un Dışişleri Komisyonu olduğunu da not düşelim. Şimşek, minnettarız demişti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, geçen Temmuz ayında Birleşik Arap Emirlikleri'nde imzalanan anlaşmaların ardından yaptığı açıklamada, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'ye devam eden güçlü desteği için minnettarız demişti. Hem kapitülasyon benzeri imtiyazlar verip hem de minnettar olmak hakikaten tuhaf. Türkiye resmen kelimenin tam anlamıyla baş eğdirilen böyle bir tablo akla bu imtiyazlar neyin diyeti olarak neyin karşılığında veriliyor sorusunu getiriyor. Yazıyı bitirirken bir gazetecilik tahminimi soruya dönüştürelim. Bu imtiyazlar, rezervler tam takırken dolu göstermeye yarayan swapların diyeti mi? Değilse başka nelerin diyeti?